Markamızı çikolatanın liselisi olarak Çikolis tespiti yaptık. Yaklaşık bir buçuk yıldır Çikolis üzerinde çalışmaktayız. Şu anda geldiğimiz nokta gerçekten bizi gururlandırıyor. Üretimimiz neredeyse tüm aşamalarıyla stabil bir duruma oturdu. Türkiye'nin her yerine pazarlamasını yapıyoruz. Öğrencilerimiz bu üretim aşamalarında bizzat çalışıyorlar ve aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar.
Hocam, malum önümüz Ramazan bayramı. Ramazan bayramının gelmesiyle beraber e, sizin çikolatalarınıza talep ne yönde?
Tabii ki bir bayram önü olması hasebiyle e, çikolataya ihtiyaç arttı. E, Sivas'ımızda hemşehrilerimiz olsun, Türkiye'nin değişik yerlerinden e, bizi sosyal medyadan gören vatandaşlarımız çikolata taleplerini iletiyorlar. Biz onlara e, kargoyla çikolatalarını ulaştırıyoruz. Talep çok güzel, memnunuz.
Çikolata üretimimizde şu anda on öğrencimiz dönüşümlü olarak çalışıyor. E, tabii ki e, üretim kapasitemiz büyüdükçe yani taleplere yetişemez e, duruma geliyoruz. İster istemez e, fiziki alanlarımız, çalışan öğrenci sayımız artmak durumunda. Şu anda otelimiz bünyesinde yaklaşık altı birimimiz Çikolis tarafından e, işgal edilmiş diyelim durumda. Gittikçe yayılıyor. Daha büyük alanlara ihtiyacımız olacak. Daha çok çalışana ihtiyacımız olacak mutlaka yani. Biz şu görmüş olduğunuz atölyede günde yüz e, kilograma kadar çikolata işleyebiliyoruz. Yani mesaileri biraz daha sıkıştırarak bunu tabii ki daha artırmak mümkün.
Gelmiş mi çok şükür. Ee, hem okuyup hem çalışmak zor. Ee, bunu söyleyebilirim. Ama iki tarafta da başarılı <laughs> olduğumu düşünüyorum. Hem okulda hem işte. Ee, okuldan sonra buraya geliyoruz, çalışıyoruz. Ee, aile bütçesine de katkımız oluyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Ee, burada çalışmaktan memnunum. Kendimi ileride iyi yerlerde göreceğime inanıyorum.
Malum önümüz Ramazan bayramı. E, talepler nasıl? Yoruluyor musunuz? Yani e, yetiştirmekte güçlük çekiyor musunuz?
Talepler gerçekten çok. Ee, faz, çok fazla çalışıyoruz. Yetiştirmeye çalışıyoruz, yetiştiriyoruz da. Öyle.